Şu an izlediğiniz takımı, şu an izlediğiniz her şeyi Ali Bey yaptı.
Aynen.
Kaç yaşındasın yavrum? Biraz tamam. Sen 15 yaşındayken Ali Bey geldi.
Saadettin Saran. Oley!
Nasıldı maç?
Maç güzeldi ama Fener'den daha güzel beklentilerimiz var.
Peki Tedesco yola devam mı yoksa yeni antrenör mü?
Yapacak bir şey yok. Kulübümüzün ve başarılının arkasında hocamızla beraber devam etmek istiyoruz şu anda. Ama Fenerbahçe daha iyi olacak, inanıyoruz.
Nasıldı maç?
Maç mükemmeldi. Öncelikle Ali Koç'tan kurtulduk. Bu belli oldu. Ali Koç olsaydı burada son dakika beraberlik olurdu. Ali Koç'tan kurtulduğumuz için çok mutluyuz. Bugün galip geldiğimiz için daha da fazla mutluyuz tabii ki de. Takımın ilk yarıdaki oyununu çok beğendim. İkinci yarı mecbur kontrol altında tutmak için biraz daha rölantide oynadık. Ama olsun. Domenico Tedesco'yla inşallah başarılara yürüyeceğiz. İnşallah bu sene şampiyonuz. Saadettin Saran'la şampiyon olacağız inşallah.
Maçı çok iyiydi. İlk yarı çok iyiydi. İkinci yarı biraz sıkıntı çektik ama Avrupa Ligi'nde ilk galibiyetimizi aldık. İnşallah pazar akşamı da Samsunspor'u yenip Minara'ya moralli bir şekilde girip ikinci yarı güzel bir şekilde toparlanacağız. Buradan herkese sevgi saygılar.
Peki Kerem Aktürkoğlu bugün 2 gol attı.
Evet.
Hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Kerem Fenerbahçe kendisini kabullendirdi. Seviyoruz kendisini. Bundan sonra başarılar diliyoruz. Buradan Bartın'a sevgiler, saygılar.
Maç güzeldi. Özlediğimiz futbolu bulduk. 2008'deki futbolu izledik. İlk 20 dakika hele özellikle çok iyiydi. İnşallah böyle devam eder. İnşallah başkan böyle götürür maçı.
Peki Fenerbahçe Tedesco ile devam mı etmeli yoksa Aykut Kocaman gündemi var?
Umuyoruz ki şu an bir şans verilmeli diye düşünüyorum.
Hani
En azından gelmiş bir adamı tekrar göndermek bize yakışmaz. Fenerbahçe kulübüne yakışmaz. Şu iki haftada izlediğimiz maç futboldan memnunuz. Antalya maçından da memnunum, bundan da memnunum. İnşallah böyle gider. Üstüne koya koya gideceğini bekliyorum. Adam daha 3 hafta 4 hafta oldu geleli. Mourinho'ya o kadar şans verdikten sonra buna illaki verilmeli.
Baba 2-0'dan sonra çok durduk. Durmasak iyiydi. Yani kazara bir gol yesek gene 2-2 bitecekti. Ama olsun, Saran Başkanım bunu da halledecek inşallah.
peki Tedesco ile devam mı yoksa Aykut Kocaman mı? Gündemde ismi var.
Yok baba, Aykut Kocaman olmaz. Geçti, 5 yıldır hocalık yapmıyor. Şu an bir istikrar var. Bir deneyelim, bir devam edelim. Yani yolda giderken at değiştirilmez şu an. Gerek yok bence şu an. Başkanım bunu uygun gördüyse iyidir babam.
Maç çok güzeldi. Maçı çok beğendik. Eksiklerimiz var, hatalarımız var. Umarım hatalarımızı tamamlarız. Ama her zaman her yerde en büyük Fener.
Saadettin Saran hakkında düşünceniz nedir?
Vallahi Ali Koç'tan sonra bize çok güzel bir ruh oldu. Saadettin Saran'ı inşallah şampiyonluklarla, kupalarla bu kulüpte ismini çok güzel bir şekilde anmak isteriz. En büyük Fenerbahçe. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran.
Fenerbahçe iyiydi ama bu Jhon Duran nerede? Jhon Duran. 20 milyon euro parayı aldı. Yok yani, görüyor musunuz? Nerede saklanıyor bu adam? Nerede? Jhon Duran neredesin Jhon Duran? Arıyoruz arıyoruz yoksun. Yok, Jhon Duran yok. Parayı aldı gitti.
Peki Tedesco yola devam mı yoksa yeni antrenör mü?
Ya Tedesco biraz tipten kaybediyor ama yani sıkıntı. Güvenmek zorundayız. Ama ben Jhon Duran'ı arıyorum. Jhon Duran yok yani.
Bazı değişiklikler şart. Henüz daha tam oturmamış takım. Archie Brown çok top eziyor. Bence sol kanatta, sol bekte Oosterwolde denenmeli. Ve En-Nesyri biraz dinlenmeli. Tedesco hocamız bunu görüyordur inşallah.
Vallahi ben ilk defa Fenerbahçe stadına geldim. Yani beklediğimden iyiydi ama ben şunu söyleyeyim. En-Nesyri'yi bir an önce takımın göndermesi lazım yani. Ben böyle bir kazma futbolcu görmedim yani.
Bazı taraftarlar Edin Dzeko'nun eksikliğini çok hissediyor. Hani bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Edin Dzeko'yu yani En-Nesyri'yi oynatan aslında Edin Dzeko muydu?
Şimdi şöyle bir durum var. Edin Dzeko'nun tecrübesi şüphesiz. Bak kesinlikle şüphesiz. Ama şöyle bir durum var. Yani bence kesinlikle En-Nesyri oynatan ne Edin Dzeko ne takımda başka bir oyuncu. Ben böyle bir oyuncu görmedim hayatım boyunca. Karşı karşıya o pozisyonda kalecinin üstüne vurmak falan bu kesinlikle bir yani kalaslıktır yani. Başka bir ötesi yoktur. Fenerbahçe gibi büyük bir camianın kesinlikle böyle bir oyuncuyu göndermesi lazım yani. Bir an önce.
Maç çok güzeldi. 2-1 galibiyet oldu. Çok teşekkür ederiz Fenerbahçe. Saadettin Saran olduğu sürece hep öyle geçecek inşallah. Bu hafta Samsunspor maçında Samsun'a gideceğiz. Orada da 2-3 galibiyetimiz olacak. Buna inanıyorum, buna güveniyorum. Saadettin Saran olduğu sürece hep öyle geçecek.
Çok güzeldi maç. İlk öncelikle Saadettin Saran demişti biraz süreç lazım. Tedesco takımın yenini çözüyor. Avrupa'da 2-1'lik maç aldık. Çok mutluyuz. Ama takımda şimdi galibiyet aldık diye söylemek istemiyorum. 2 kişinin 3 kişinin gitmesi lazım bu takımdan. Yani eksik duruma düşürüyor yani hatalar falan. Yani Tedesco'yu da bir şey diyemeyiz. Yani şimdi yeni yeni geldiği için bir şey diyemeyiz. İyi oynuyor, iyi oynatıyor şu anda. Yani çok iyi yani inşallah böyle gideriz. Ama buraya Galatasaray'da bekliyoruz. 3-4 tane atmadan sevinmeyiz.
Zor maçtı. Belli ki hoca bu oyunu oynatacak. Pas oyunu. Yabancısı olmadığımız bir oyun. Aykut Kocaman'la Abdullah Avcı'dan bildiğimiz bir oyun ama demode kaldı biraz bizim ülkemizde. Bu oyunu oynamak için bence orta sahanın biraz diri olması lazım, güçlü olması lazım. Biraz yumuşak yumuşak kalıyor orta saha. İnşallah buna da bir çözüm bulurlar. İnşallah şampiyon oluruz ama biraz zor görüyorum ben. Ümidim yok yani. Açıkçası bu oyunda zor. Çözülebilen bir oyun çünkü. Bir de buradan vardiya değişen arkadaşım var benim, Onur Teber. Buradan da sevgilimi iletiyorum ona.
Peki Fenerbahçe'nin hangi pozisyonlarda takviye gitmesi lazım sizin için değişmesi için oyunun?
Oyunun değişmesi için bence şu an En-Nesyri bizim oyun yapımıza uygun değil. Yani şu an hocanın uygun yapı değil. Bence hocanın oyununa uygun bir hoca şey lazım. Forvet lazım ve kesinlikle orta sahaya çok diri bir orta saha lazım.
Merhabalar. Bazı taraftarlar En-Nesyri hakkında olumsuz düşünceler söyledi. Siz ne düşünüyorsunuz En-Nesyri hakkında?
Bence ben En-Nesyri'yi beğenen bir insanım ama son birkaç haftadır iyi oyun oynamıyor. Fenerbahçe'ye bence Dzeko gibi top tutan bir forvet lazım. Top tutan forvetimiz eksik. Topu alıp dağıtabilen bir forvetimiz eksik. Orta sahada da arkadaşın dediği gibi diri bir orta saha eksik. Ama bence bugün iyi oynadık. İlk yarı özellikle iyi oynadık. İkinci yarıda çok pozisyon vermedik, hatırlamıyorum. Oyun gelişecektir. Bence hocaya zaman vermek gerekiyor. İnşallah daha iyi olacaktır.
Peki Kerem Aktürkoğlu bugün 2 gol attı. Bazı taraftarlar yaptığı top kayıplarıyla onu çok eleştiriyordu. Siz Kerem Aktürkoğlu'nun performansı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi dünyadaki bütün futbolculara baktığımızda hepsi çok fazlasıyla top kaybı yapıyor. Gerek Vinicius olsun, gerek Mbappe olsun.
Jose Mourinho.
Ama Fenerbahçe'ye gelen herhangi bir topçu olunca her istatistiği öne çıkartmaya çalışıyorlar. Kerem çok daha iyi olacaktır. Biz Kerem'den de çok memnunuz. En büyük Fenerbahçe.
Abi Kerem'e bir de şu Galatasaray arkadaşa soralım mı?
Ben Galatasaraylıyım normalde.
Galatasaray arkadaşımız da böyle yaptı Kerem.
Normalde Galatasaraylıyım. Bugün patronum sağ olsun beni ilk defa şu stada getirdi. Keşke gelmez olaydım. Fener'in maçına baktım harbiden yani bugün şans eseri bence iyi top oynadılar. Yendiler Nice'ı. Normalde ben konuştuk aramızda patronumla 3-4 yeriz dedi. Ama yani bilmiyorum, bugün harbiden güzel top oynadınız. Harbi tebrik ediyorum.
Maç özellikle ilk yarısı çok iyiydi bence. İlk yarıda çok iyi oynadık. Fenerbahçeli Kerem Aktürkoğlu da golünü attı. O yüzden de çok mutlu oldum ben açıkçası kendi adıma. Onun da açılması için daha iyi olmuştur bence. Onun dışında ikinci yarı daha durgun bir oyun oynadık. Yani o da zamanla olacaktı. Tedesco daha yeni bir hoca. Yavaş yavaş alışacağız artık. Sabretmemiz gerekiyor.
Birkaç maç önceye kadar camiada hoca değişikliği çok gündemdeydi. Bu saatten sonra sizce bir hoca değişikliği olmalı mı Fenerbahçe'de?
Ya bu saatten sonra artık birazcık Tedesco'nun eline bakıyoruz. Hani hoca değişikliği ben de istiyordum açıkçası. Çünkü çok istediğim oyunu oynatmıyordu açıkçası. Ama sonuçta artık yönetim bu şekilde bir karar aldı. Tedesco ile devam kararı aldı. Yönetim bu şekilde bir karar aldıysa da arkasında durmak lazım.
Tedesco 80 dakika En-Nesyri izlemek istemiyorum. Tedesco!
Onun yerine kimi izleyeceğim onu söyle. Geç buraya.
Duran'ı izleyeceğim de
Tamam, onun yerine kimi izleyeceğim onu söyle.
Peki En-Nesyri dışında kimi izlemek istiyorsunuz?
Duran'ı nerede izledin?
İzlemedim işte. Yok sıkıntı.
Adam 2 sene gol atıyor kaç tane?
Abi En-Nesyri'nin ne bugün bana yaptığı bir olumlu pozisyon söylese.
Tamam, onun yerine abisi En-Nesyri bana beni göstermeden söyle. En-Nesyri'nin yerine kimi izleyeceğim? Bir tane alternatif söyle.
Cenk Tosun En-Nesyri'den bir kat daha iyidir abi. En azından servis
Nerede izledin onu?
Beyler bir saniye bir şey diyeceğim.
yapar.
İsim burada.
Aktürkoğlu. Forvet mi lan o?
Fenerbahçe şampiyon yapacak.
Forvet mi o? En-Nesyri'yi soruyor sana.
Abi En-Nesyri ne alaka abi bak. Aktürkoğlu takımı şampiyon yapacak.
Adam forvet sordu, forvet.
Abi Jhon Duran dönecek. Jhon Duran, En-Nesyri, Fenerbahçe şampiyon.
Adam seni geçen sene 30 tane şey yaptı.
Saadettin Saran Fenerbahçe şampiyon.
Saadettin Saran'ı sen ne tanıyorsun?
Tanıyorum abi. Babamın oğlu ne biliyorsun?
Nereden tanıyorsun?
Sen tanıyor musun abi?
Babanın oğlu mu? Ulan ben 50 yaşındayım. Beni gösterme. Saadettin Saran'ın bana bak.
E ne abi gel gel. Abi gel buraya gel. Tartışalım.
Saadettin Saran'ın Beşiktaş Lig'deki yaptığı sahtekarlığı ben biliyorum.
Tek bir şey diyeceğim abi. Aktürkoğlu.
İzle.
İzle şampiyonluğu gör.
Ulan o bak
Eyvallah.
Peki sizin için çare Aziz Yıldırım mı? Bektaş.
Aziz Yıldırım mı? Bak. Aziz Yıldırım mı? Türk hiç kimse bir tane grubu kendisiyle bir tutamaz. Kalkıp da Fenerbahçe ile kendisini beraber kimse tutamaz. Aynı ülkeyle beraber kendini bir tutanlar olduğu gibi. Fenerbahçe ile ben Fenerbahçe'nin ta kendisiyim dediği an orada biter.
Abi vücut bulmuş haliyim diyor adam.
Hayır.
Aslında ben Fenerbahçe'den üstün değilim diyor.
Ben Fenerbahçe'nin ta kendisiyim dedi. Aç bir dakika.
Öyle demiyor abi. Bak sözleri doğru ama oradaki terimi şey olarak söyle.
Beyefendi, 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 beyefendi ben 50 yaşındayım.
Ha, söyle abi. Tamam abi saygım var biliyorum.
YouTube'unu açar mısın?
Lafını da söyledim. Ya lafını da söyledim sana.
Müsaade et. Al, tamam.
Aynısını diyor dedim. Fenerbahçe'nin ta kendisiyim diyor adam.
Ama tamam. Aziz Bey'in ta kendisiyim demesi.
Ama
Aziz Bey kim biliyor? Fenerbahçe kim biliyor musun? Sensin, o, bu, ben.
öyle zaten abi.
Kimse kendisi bak Aziz Bey'in bu kulüp için yaptıklarını kimse şey yapamaz, inkar edemez.
İnkar edemez.
Ama bir kişi çıkıp da
Ne olursa olsun çıkıp da derse ki ben Fenerbahçe'nin kendisiyim.
Bence o niyetle söylemedi ama tabii senin görüşün ayrı, benim görüşüm ayrı.
Orada biter. Orada biter. Orada biter. Benim görüşüm değil.
Bence o niyetle söylemedi onu.
Bu bütün Fenerbahçe taraftarı için geçerlidir.
Saygı duyarım söyledi.
Bak kim derse ki bak bu Fenerbahçe'yi dünyanın 5. 5. 4. 3. 1. takımı yapar ve onun peşine çıkıp derse ki ben Fenerbahçe'nin kendisiyim, orada biter. Orada biter. Kimse Fenerbahçe'nin kendisi değildir. Kimse diyemez. Hayır.
Ama adam Fenerbahçe'nin hapse attı. Sen şimdi diyorsun ki Fenerbahçe'yim. Sen hapse attın mı abi?
Evet yattı. Yattı.
Oğlum ne yapsın bu adam, niye yapsın?
Tamam adam hayır ama ben derim bunu mesela. Ben Fenerbahçe'yim.
Yatamazsınız.
Abi ben derim, ben de Fenerbahçe kendisiyim.
Yattınız.
Hapse attı şimdi ömürden vermişim.
Aziz Bey Fenerbahçe için hapis yattı. Bizim için şuradadır. Ama çıktıktan sonra biz hepimiz gittik mi? Karşıladık mı? Onun için mücadele verdik mi? Verdik.
Bizim görevimiz.
Ama bunun peşine sen görevini yaptın ve bitti. Onun peşine çıkıp dersen ki ben Fenerbahçe'nin kendisiyim, orada bitersin.
Neyse abi, Aziz bitmiş, Ali Koç bitmiş.
Bitersin.
Tamam.
Ali Bey,
Şu anki Saadettin Saran'ı konuşalım biz.
Benim demek istediğim oğlum bir de
Saadettin Bey,
Başkanım seni çok seviyoruz.
konuşak ama.
bak ben Saadettin Bey'e,
Bir de konuşalım kardeşim ya.
En-Nesyri kendine gel. Lütfen.
En-Nesyri şu an için bizim için en büyük forvet.
Hayır abi.
Saadettin bugün istifa et baba.
Biz arkasını vuracağız.
Üçü atamadık ya. Bugün istifa et baba.
Vallahi harbi ya.
Bugün istifa et ya.
Şu an için de Saadettin Bey bizim başkanımız, arkasını vuracağız.
Kuponu yakmış, kuponu. Evet.
Yapacak bir şey yok.
En büyük Fener. Her zaman her yerde en büyük Fener. Her zaman her yerde en büyük Fener. Nene, nene eve git baba.
Ama eski çamlar bardak oldu.
Nene, nene eve git baba sen.
Eskilerden millet olmayacağız. Önümüze bakacağız.
Nene sen eve git baba.
Neneyi beğenmiyor musunuz?
Şu anki başkanımız Saadettin Bey.
Kim?
Neneyi beğenmiyor musunuz?
Onun
O kim abi?
Ali Koç yerine kova olsa severiz.
Şu sağ tarafta zenci olan mı?
Ali Koç olmasın.
Kendi nenemi katsam daha çok iş yapar.
Kova olsun kova.
82 yaşında EYT vurdu.
yaptıklarının meyvesini yiyorsunuz. Ali Bey de o kadar.
Abi Ali Koç yerine kova olsun desteklerim.
7 senedir takım şampiyon olamıyor.
Şu an izlediğiniz takımı, şu an izlediğiniz her şeyi Ali Bey yaptı.
Aynen aynen.
Kaç yaşındasın yavrum sen?
22 yaşındayım.
Biraz tamam.
Tamam gel.
Sen 15 yaşındayken Ali Bey geldi.
Saadettin Saran. Oley!